Sevgili boğa burçları, bu videoda 2022 yılını konuşuyor olacağız sizlerle. Birçok burç gibi 2021 zedelerden biri de sizsiniz. Ama artık zor günler geride kaldı. Umutla, keyifle 2022'yi karşılıyorsunuz. Sevgili boğa burçları, 7 Şubat'a kadar Venüs retro harekette olacak. Burcunuzun yönetici gezegeni Venüs bu yüzden retro sürecinden oldukça etkilenen burçlardan biri siz olacaksınız. Bu süreçte ağır hareket etmelisiniz. 7 Şubat'tan sonra kaldığınız yerden devam edecek, hatta hızlı adımlarla ilerleyeceksiniz. Öncelikle 7 Şubat'tan sonra geleceğinizi sorgulayacak, bu zamana kadar ne yaptım, bundan sonra ne yapacağım, ne yapsam şöyle olur, ne yapsam böyle olur gibi düşünceler zihninizde dolaşacak. Bu sorgulamalar sizi olduğunuz yerden ileriye fırlatacak bir ok gibi harekete geçirecek adeta. Sevgili boğalar, hayat tarzınızı değiştirmek isteyecek, eski halinizden eser kalmayıncaya kadar değişimin peşinde koşacaksınız. Adeta kendinizi yeni baştan yaratacaksınız. Düşmanlarınızdan arınacak, hayatınızdan çıkaracaksınız. Ağırlıklarınızdan kurtulacak, yeniden kuracaksınız hayatınızı. Hayattan beklentilerinizi gerçekleştirmesi için yanınızda olacak insanlara kapınızı açacaksınız. Sevdiklerinizin destekleriyle zorlu yolları aşacak, onlara minnettar kalacaksınız. Sevgili boğa burçları, yurt dışına taşınabilir, yeni yerleşim yerleri keşfedebilir, farklı bir ülkede hayatınıza devam edebilirsiniz. Bazı boğa burçları ise bu kadar ileri gitmeyip sadece gezip görmek için yurt dışına gidebilir. Sevgili boğalar, iş, kariyer hayatınızda ise yeni işler kurabilir, finansal konularda büyük ortaklıklar, büyük projeler içinde kendinizi bulabilirsiniz. Hatta sosyal medya aracılığıyla işler yapabilir ve hiç beklemediğiniz güzel paralar kazanabilirsiniz. Sevgili boğa burçları, sosyal çevrenizi genişleteceğiniz, yeni çevrelere giriş yapabileceğiniz bir yıl. Bazılarınız yeni eğitimler almaya başlayabilir, bazı boğalar ise yarım kalmış eğitim hayatına yeniden başlayabilir, diplomanızı alabilirsiniz. Sevgili boğalar, 30 Nisan'da burcunuza güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tarihten itibaren dış görünüşünüzde değişiklik yapmak için harekete geçebilir, çekimser kaldığınız estetik gibi operasyonlara sıcak bakabilir, bununla ilgili görüşmeler yapıp kendinizi ikna edip harekete geçebilirsiniz. Sevgili boğa burçları, Haziran ayı gibi sürpriz evlilik teklifi alabilir, evlilik hazırlıklarına başlayabilirsiniz. Oldukça mutlu olacağınız süreçler sizleri bekliyor. Sevgili boğa burçları, Aralık ayı civarı sağlığınızla ilgili kısa süreli ilaç kullanımları olabilir. Küçük operasyonlar geçirme ihtimaliniz yüksek olabilir. Yılınız güzel olsun. Bol şanslar.